Merhaba arkadaşlar, yine geldik bir halka arz başvurusuna talep toplamaya. Yine rekor beklediğimiz bir halka arz dağıtımları için başvurular başlıyor. Ekranda gördüğünüz üzere Forte'nin grafiği var ama biz Tarkim'den bahsedeceğiz. Ama Forte'nin şu gidişatını bakın, on iki T L'lerden birdenbire doksan T L'lere, orada bir toplama düzeltme, tekrar bir yükseliş yüz yirmi T L'ler. Şu an hala bir toplama düzeltmede. Beklentimiz yeni halka arzlardan da bu şekilde bir tavan serisinin oluşması. Bakalım İzdemir Enerji Ofisiyem bu şekil gidiyor gibi görünüyor ama ilerisini göreceğiz. İzdemir'de beklentimiz yüksek. Hala bekliyoruz. Arkadaşlar Tarkim'in talep toplamaları başlıyor. Nasıl başvuru yapacağız? Saat kaçta başvuru yapacağız? Özellikle geçmişte Ofisiyem ve Baydöner'de olduğu gibi. Arkadaşlar Tarkim'de de normal hisse alış ekranından T A R K M nokta H E kodu ile başvurumuzu yapabiliriz. Unutmayın, halka arz menüsünde Tarkim Bitki Koruma Sanayi Ticaret A Ş'yi göremezsiniz. Tekrar söyleyeceğiz. Bakın, bugün Tarkim'in halka arz talep toplamaları başlıyor. beş altı Eylül Salı ve Çarşamba günü saat on otuz ile bir arasında, bakın bir saatini geçirmeyin. Özellikle hani bugün neyse, bugün unuttunuz, geçirdiniz. Yarın saat biri kesinlikle görmeyin arkadaşlar. Yani talep toplamalar yarın akşam sonuçlanır. Hesabınızda sıfır görürseniz şaşırmayın. Saat biri geçerseniz. İşlem kodu T A R K M nokta H E. beş altı Eylül Salı ve Çarşamba günü bugün başlıyor. yüz yedi lira elli kuruş, yüzde yirmi iskonto. Şimdi geldiğimiz noktada ebeveyn taleplerini gördük. üç milyon dokuz yüz bin. Biz Tarkim'den de bir rekor bekliyoruz. beş milyona gider mi diye bekliyoruz. Niye? beş milyon lot zaten. Hani beş milyon kişi katılırsa kişi başı bir lot düşecek. Tamamı eşit. on otuz ile on üç saatler arasında nakit ve T bir T iki bakiye kullanılabilir. Mesela bugün sattığınız bir hissenin parasıyla hemen bugün başvurunuzu yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. beş yüz otuz yedi milyon T L'lik bir arz büyüklüğü var. Tekrar hatırlatıyoruz. Halka arz menüsünden değil, normal hisse alış menüsünden T A R K M yazdınız zaten H E koduyla beraber çıkacaktır. Orada emrinizi ileteceksiniz. Büyük bir ihtimal yarın akşama kadar orada emir beklemede yazacak. Yarın akşam sonuçlar açıklanacak. Biz de burada sizlerle paylaşacağız. Ama bugün önemli, bakın Tarkim, Tarkim bitki koruma halka arz aynı Baydöner ve Ofisyem'de olduğu gibi, kaçıncı söyleyişim bu ya? Baydöner ve Ofisyem'de olduğu gibi hisse alış ekranından alacaksınız arkadaşlar. Tekrar tekrar hatırlattık. Talep patlaması bekliyoruz. E-Bebek gibi olacak diyoruz. E B B'yi de geçecek gibi düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Biz burada olacağız. Görüşürüz tekrar.